Selam millet, nasılsınız bakalım? Güncelleme geldi. Şimdi güncellemede banka ne oldu, ne geldi, ne bitti hepsini bir görelim. Öncelikle arkadaşlar giriş ödülleri değişti. Bakın The Best'te şu an iki yüz K e, gem verdi, iki Lucky, iki Triple diye vesaire vesaire verdi. Yani giriş ödülleri değişti. beş saatlik bir aldığımız ödüller artıldı arkadaşlar. V I P'in ödülleri de artılmış şekilde görüyorsunuz. Şimdi bir bankaya gidelim. Bankada ne var ne yok. Arkadaşlar kesinlikle bankada yatırım yapmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü çok salakça bir sistem olmuş. Şimdi göstereceğim size. Arkadaşlar ben bankayı sadece pet için kullanacağım. Yani tabi gemimi de kullanacağım ama çok az veriyor. Şimdi benim koleksiyondaki bütün petlerimi ben buraya koyuyorum. Yani saklamak amaçlı ne kadar exclusive işte koleksiyona dair petim varsa hepsini buraya koydum. Şunlar zaten deneme amaçlı koymuştum. Şimdi öncelikle arkadaşlar deposit denilen şey var. Şu turuncu olan deposit, yani yatırma. Bankaya yatırıyorsunuz. Buradan hangisini yatırmak istiyorsanız. Elmas veya şeyi tercih edebilirsiniz. Burası da withdraw arkadaşlar. Bankanızda bulunan elmas ve e, petleri çekebiliyorsunuz. Şimdi onun haricinde neler var? Ayarlar düğmesine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada tier var, yani seviye. Dediğim gibi en yüksek seviyede bir nokta bir oran veriyordu. Ben şu an tier dörtteyim. Gerisini de yapmayı düşünmüyorum çünkü çok aşırı pahalı. Arkadaşlar ben sadece beş yüzlük pet e, stoğu atmak için burayı açtım. Şimdi beş, tier dörtte beş yüz pet, dört kişi ve beş B elmas kapasiteli olacak ve günde sıfır virgül yirmi beş faizi olacak arkadaşlar. Tier beşte ise dokuz yüz elli pet, beş player, yirmi B kapasite. Yani şu şekilde arkadaşlarınızla beraber tabi güvendiğiniz olacak. Çünkü davet ettiğiniz kişi hem petinizi hem elmasınızı <laughs> çekip kaçıp gidebilir. Yani o şekilde bir şey de olabilir. Her neyse burada bakın. Tier dörde, Tier dörtten Tier beşe geçmek için üç buçuk B elmas istiyor. Yani çok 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 fazla arkadaşlar. Bu güncellemeyle beraber elmasın değeri arttı, onu söyleyeyim. Tier bir, iki ve üç, yani dörde kadar ben yaklaşık olarak bir, bir buçuk B şey harcadım. Elmas harcadım Tier dört için. Pişman mıyım? Evet, biraz pişman oldum. Sadece kapasite benim işime yarayacak. Arkadaşlar evet, şu aşağıda gördüğünüz üzere burada arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Bakın ne diyor? Only invite people you trust. Bak, güvendiğin arkadaşlarını davet et. Be careful of scams. Yani scamlenme e, tehlikesi var gibisinden diyor.
Ben tier dörtte olduğum için dört kişi davet edebiliyorum. Biri benim yan hesabım. Yani kolay kolay kimseye güvenmem. Ama benim moderatörlerim var mesela. Arada onlara güvenir miyim? Güvenirim ama işime yarayacak bir şeyleri yok. Çünkü herkes buraya elmas koyacak ki yani bir işe yarasın. Şimdi arkadaşlar collect interest diyorsunuz bunda. Daha altı saatim var. Yani yirmi dört saatte bir size verdiği faizi verecek. Ben de şu an sıfır virgül yirmi beş faiz var ve bir altmış altı B elmas koydum. Bunun faizi yaklaşık olarak hani dört, dört şey, e, üç milyon ya da ne bileyim iki yüz mil, e, iki yüz K mı oluyor sıfır virgül ya her neyse üç, üç buçuk milyon gibi bir, e, faiz oranı verecek. Yani leş bir sistem, sadece pet olarak güzel bir sistem. Petlerinizi buraya stoklayabiliyorsunuz. Onun haricinde size anlatmak istediğim bir de şu yağma çantası denilen, e, olay gelmişti. Şimdi yağma çantasından neler çıkıyor? Şu ana kadar bir yirmi otuz tane açtım. Bu genellikle teş bölgesinin son kutularını kırarken çıkıyor arkadaşlar. Şu şekilde kutular var ya. Kutuları kırıyorsunuz. Orada bir çanta düşüyor. Çantayı aldığınızda size bir ödül veriyor. Ödül genellikle tek coin veya on beş yirmi K elmastı. Çok işe yarar bir şey değil. Tech coin olarak yüz yirmi, yüz yirmi milyon, yüz elli milyon gibi bir, e, tech coin verdi arkadaşlar. E, onun haricinde doğru düzgün bir, e, geliri yok yani çok bir artısını görmedim. Daha Insane ödüllerini almadım yani daha doğrusu. Arkadaşlar güncelleme bu şekilde. üç hafta beklediğimize değdi mi? Değmedi. Kesinlikle çok saçma bir şekilde bir şeyler oldu. Ee, bakalım haftaya neler getirecek. Yumurta dahi olsa getirmediler. Yani şöyle Halloween'la bitirdikleri oyunu tekrardan ayakta tutturmaya çalışıyorlar. Bu da çok kötü bir şey. O yüzden, e, yapacağımız bir şey yok. Bekleyeceğiz artık. Arkadaşlar güncelleme ile ilgili detaylar bu şekilde. Bankanın olayı bu. Yorumlarda belirtmek istediğiniz, bakmamızı istediğiniz şeyler varsa yazabilirsiniz. Pro, açıklama kısmında Discord sunucumuz var. Gelebilirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.